Göz temasından herkese merhaba. Bugünkü filmimiz Parasite. Mutlaka duymuşsunuzdur ya da izlemişsinizdir. Nereden başlasam bilemiyorum. Bu filmi ilk izlediğimde bu neydi şimdi diye bir şaşkınlık yaşadım. Hem güldüm hem gerildim hem de sonunda içim burkuldu. Filmin bittiği an ekrana bakıp kaldım. Çünkü zihnimde bir fırtına kopuyordu. O kadar çok katmanı vardı ki sadece bir film değil, adeta bir sosyoloji dersi gibiydi. Aslında bu filmin arkasındaki hikayede en az kendisi kadar ilginç. Yönetmen Bong Joon-ho senaryoyu yazarken kendi gençliğindeki deneyimlerden ilham almış. Düşünsenize, o da bir zamanlar zengin bir ailenin evinde özel ders vermiş. İşte bu deneyim filmin ilk tohumlarını atmış. O görünmeyen işçi sınıfının zenginlerin dünyasına nasıl sızdığını, onların hayatlarının en gizli köşelerine nasıl şahit olduğunu gözlemlemiş. Yönetmen filmi yazarken aklında tek bir fikir varmış. Zengin ve fakir ailelerin hikayesini bir yanda gülerken bir yanda da gerileceğin bir biçimde anlatmak. Bu yüzden filmde ne bir kahraman var ne de bir kötü adam. Herkesin kendi haklılığı ve kendi çaresizliği var. Filmin senaryosu adeta bir mühendislik harikası gibi. Her bir sahne bir sonrakini tetiklemek için özenle tasarlanmış. Yönetmen izleyiciyi yavaş yavaş filmdeki ailenin yaptığı gibi zenginlerin dünyasının derinliklerine çekiyor. Başlangıçta her şey komik ve eğlenceli. Bir sahtekarlık komedisi izliyoruz sanıyorsun. Ama sonra o bodrum katı ortaya çıkıyor ve bir anda her şeyin rengi değişiyor. İşte bu keskin ton değişimi filmi bu kadar benzersiz ve unutulmaz kılıyor. Filmin ana hikayesi Güney Kore'nin fakir bir mahallesinde yaşayan işsiz ve yoksul Kim ailesini konu alıyor. Baba Ki Taek, anne Chong Suk, oğlu Ki Woo ve kızı Ki Jong bodrum katında rutubetli bir dairede yaşıyorlar. Hayatta kalmak için her türlü küçük işi yapıyorlar ama bir türlü yoksulluktan kurtulamıyorlar. Bir gün Ki Woo'nun zengin bir ailenin kızı olan arkadaşı ona Park ailesinin kızına İngilizce özel ders vermek için bir fırsat sunar. Villada yaşayan zengin Park ailesinin hayatına adım atar. Park ailesi modern ve minimalist bir yaşam sürüyor. Baba mister Park, anne Yeon Jio, kızları ve biricik oğulları ile birlikte adeta başka bir dünyada yaşıyorlar. Kim ailesi bu fırsatı değerlendirmek için bir plan yapar ve her bir üye farklı bir rolde Park ailesinin evine sızmaya başlar. Ki Jong sanat terapistisi olarak, Ki Tak şoför olarak, Chong Suk ise hizmetçi olarak işe girer. Dört kişilik bir sahtekarlık ekibi o devasa evin içinde kimliklerini gizleyerek yaşamaya başlar. Başlangıçta her şey yolunda gider, komik ve gerilimsiz bir dolandırıcılık hikayesi izleriz.
Ancak bir gün ani bir olay sonucu filmin tüm dengeleri alt üst olur. Park ailesinin eski hizmetçisinin aniden ortaya çıkmasıyla evin altında gizlenen büyük bir sır açığa çıkar ve her şeyin rengi değişir. Komedi bir anda kanlı bir gerilime ve hayatta kalma mücadelesine dönüşür. O andan itibaren film en alt kattaki ailenin en üst kattaki aileye karşı verdiği mücadeleyi değil, yoksulluğun ve zenginliğin acımasız gerçekliğini gözler önüne seren bir trajediye evrilir. Parazit'i diğer filmlerden ayıran en önemli şey, izleyiciyi sürekli düşünmeye zorlaması ve rahatsız etmesi. Film, adından da anlaşılacağı gibi parazit kavramını sorguluyor. Zenginleri kötü, fakirleri iyi göstermiyor. Her iki ailenin ve kendine ait zaafları, hataları, insani yönleri olduğunu gösteriyor. Zengin Park ailesi her ne kadar naif ve duyarsız görünse de temelde kötü insanlar değiller. Onlar sadece hiçbir zaman yoksullukla mücadele etmek zorunda kalmamış. Bu yüzden de diğer insanların yaşam koşullarını algılayamayan insanlar ki Itaek'in zenginler de kibar olur sözü aslında zenginliğin verdiği rahatlığın bir sonucu. Filmin en güçlü, en rahatsız edici metaforlarından biri koku. mister Park'ın yoksul insanların belirli bir kokusu olduğunu söylemesi aslında sınıf farkının ne kadar derin ve algılanamaz bir boyutta olduğunu gösteriyor. Bu koku yoksulluğun görünmez ama hissedilir bir damgasıdır. Bu metafor film boyunca Kim ailesini sürekli rahatsız ediyor ve onlara ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar asla o sınıfa ait olamayacaklarını hatırlatıyor. Kim ailesi Park ailesinin evine sızdıkça kendi kimliklerini kaybetmeye başlıyorlar. Artık onlar birer sahtekar. Ancak film bu sahtekarlığın arkasındaki insani trajediyi de gösteriyor. Bir gün kendi kimliklerini ve gerçek yaşamlarını tamamen kaybettiklerini fark ediyorlar. Sonuç olarak Parasite sadece bir film değil. Aynı zamanda modern toplumun en büyük sorunlarından biri olan sınıf farkına dair acımasız ve düşündürücü bir yorum. Yönetmen Bong Joon-ho bir evin alt katında yaşayanlarla üst katında yaşayanların hikayesini anlatırken aslında tüm hikayenin dünyasını anlatıyor. O yüzden film bittiğinde ekrana bakıp kalıyorsun. Çünkü film sadece o iki ailenin değil, herkesin hikayesi. Evet sevgili dostlar, bir başka filmde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.